Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün kısa bir bilgilendirme videosu çekeceğim ben sizler için. Ee, bununla ilgili sorular geliyordu bayağı da. Hızlı oyun nasıl kapatılır? Ee, iki tane yöntem göstereceğim bununla ilgili. Oyunumuza girelim. Oynadığımızı varsayıyoruz. Çıktığımızda direkt zaten PlayStation tuşuna bastığımızda ana ekran geliyor. Ama oyun kapatılmıyor biliyorsunuz. Ee, burada birinci seçenek, aşağıdan geçiş yapma aracından oyunun üzerine geliyorsunuz. X'e basıyorsunuz. Kapatmak istediğiniz oyuna geliyorsunuz. Bastınız. Açılan küçük pencerede oyunu kapatı seçiyorsunuz. Bu birinci yöntem. Geri geri yaptım. Diğeri ise yine ana ekran geldiğinde PlayStation tuşuna bastığınızda ana ekran kısmına geldiğinizde yukarıda büyük simgede oyununuzun üzerine geliyorsunuz. Options tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Oyunu kapat seçeneğine tuşluyorsunuz ve oyun hızlıca kapanıyor. Basit bir şey zaten ama e, bununla ilgili oyun arka planda açık kalabiliyor çünkü kapatılmıyor ya da kimi zaman geçiş yaptığında kendisi de kapatıyor ama hususi oyunu kapatmak isteyen kişiler var. Bununla ilgili e, gelen sorular için bu videoyu çekmek istedim. Umarım faydası olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Beğenip like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.